Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Doğrusal denklem ünitesinin son başlığı eğim konusuyla birlikte karşınızdayım. Eğim konusu bu konunun yine önemli başlıklarından bir tanesi. L G S'de de her yıl, hemen her yıl diyelim, bir soru getirme garantisi olan bir konumuz. Bu konuda üç dört tane farklı bilgiyi bilmeniz gerekiyor. Önce onların üzerinden geçip kurallarıyla ilgili bilgileri hatırlatacağım. Sonrasında da bu konuyla ilgili karşılaşabileceğiniz soru kalıplarının üzerinden konuyu devam ettirip güzel bir konu özeti yaparak bu konuyla ilgili hakimiyetinizi arttırıyor olacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, önce eğim konusunda günlük hayatta eğim nasıl bulunur? Önce şunu bilin ya, eğim olabilmesi için önce bir eğikliğin olması lazım. Yani düz bir zeminde eğimi konuşamayız biz. Eğim varsa şöyle bir eğik doğru olması lazım ki biz eğimden sohbetini yapabiliyor olalım. Önce eğimin küçük m harfiyle sembolize edildiği bilgisini ekleyeyim size ki eğimi bulabilmeniz için bu küçük m harfini kullanıyor olacağız. Bu eğimin, yani bu yatay doğrunun eğimini bulabilmeniz için önce şuradaki dikeyini ve buradaki yatayını bilmeniz lazım. Ve eğimi bul dediğimde size eğim eşittir dikey bölü yatay diyeceksiniz. İşte bu kadar. Bakın buradaki dik doğruyu yatay doğruya böldüğünüzde direkt eğimini bulmuş olacaksınız. Şimdi ikinci bilmemiz gereken kısım koordinat sisteminde eğimi nasıl bulacağız hocam? Hiç fark etmeyecek arkadaşlar. Bakın konunun en başında koordinat sistemini anlatırken şöyle bir y ekseni çizmiştim size. İzlemeyenler hemen dönüp bu arada koordinat sistemi dersimizi izleyebilir. Böyle bir y ekseni, burada da x eksenini çizmiştik. Demiştik ki bunların farklı isimler verilecek. Bakın buna dikey eksen, buna yatay eksen demiştik. Heh, işte bu derste bu dikey ve yataylığı kullanacağız. O zaman biz koordinat sisteminde eğim bulabilmemiz için dikey ekseni, hani dikey bölü yatay diye eğimimiz, eğim eşittir dikey bölü yatay. Bunu her yerde aynı şekilde kullanacağız. Ama koordinatta bu dikey eksen dediğimiz yer y ekseni, yatay eksen dediğimiz yer x eksenidir. O zaman koordinat sisteminde eğim bulunurken y'yi x'e bölerek bulacağız. Ancak iki uyarım var hemen burada. İlk uyarım şu. Hani koordinat sisteminde eğim bulacağız ya arkadaşlar. Burada örneğin burası eksi üçü kessin, burayı da dördü kessin. Öncelikle şunu bilin. Burada koordinatı kestiği, koordinattaki eksi işaretlerini kullanmıyorsunuz. Yani bu eksi yokmuş gibi alacaksınız, tamam mı? Burada koordinatı kestiği noktanın önündeki eksi işareti eğim bulunurken kullanılmaz. Peki ne yapacağız hocam burada? Koordinatı kestiği yeri bulurken eğimin işaretini bulmamız lazım.
Yani koordinat sisteminde eğim bulurken işaret bulacağız. Eğer doğrumuz sağa yatıksa pozitif, önüne pozitif işaret koyacağız. Sola yatıksa negatif koyacağız. Mesela şu doğru bakın sağa doğru, sağ elimize doğru yattığı için eğim eşittir diyeceğiz. Önce sağa yatık olduğu için önündeki işaret artı olacak. Dikey eksenimiz dört olduğu için dört, yatay eksenimizin önündeki işareti almıyoruz. dört bölü üç olacak gibi. Mesela sola yatık olsaydı yapayım bir tane. Şöyle bir koordinat sistemi çizdik diyelim ki burası y ekseni, x ekseni. Şuradan bir nokta geçsin. Burası ikide, burası beşte kessin. Şimdi bu doğrunun eğimini bulurken bakın sol elimize doğru yatık olduğu için bunun önüne eksi işareti koyacağım. Şimdi dikey eksenimiz beş, yatay eksenimizi iki alacağım. Bakın normalde grafiğin kendisinde hiç eksi yok. Niye önünde eksi oldu? Çünkü e, koordinat sisteminde eğim bulurken sola yatıksa önüne eksi işareti koyuyorduk. Şimdi şu dikey ve yatay doğrularla ilgili bakın düz yolda eğim yoktur. Eğimden bahsetmemiz için yataylık olması lazım. Yani eğim nedir düz yolda? Sıfırdır. Dik rampalarda tamamen doksan derece olan, böyle doksan derece olan rampalarda eğim yoktur demeyeceğiz, tanımsızdır. Yani yoktur dediğimizde aslında aynı şey gibi görülse de lisede göreceksiniz bunu. Bunun bir farkı var. Eğimin sıfır olmasıyla eğimin tanımsız olması farklı şeyler. O yüzden yatay doğrularda eğim sıfır, dikey doğrularda eğim tanımsızdır diyeceğiz. Bir de bize denklemini verirse, bakın örnek vereyim. Y eşittir üç x artı beş diye bir denklem verdi. Bunun eğimini bulun dedi bize. İlk işiniz şu arkadaşlar. Sabit terim eğim bulunurken böyle denklemlerde işimize yaramayacak. O yüzden sabit terimi yokmuş gibi düşünerek hareket edelim. Sonra y yalnız olacak. Yalnız olması demek önünde hiçbir sayının olmaması demek. Yani üç olur, beş olur, bu zaman yalnız olmadı. Yani şöyle üç y eşittir üç x artı beş yazsaydım. Bakın y yalnız değil diyecektim burada. Y yalnızsa x'in önünde yazan sayıyı direkt eğim olarak alacaksınız. Peki hocam yalnız değilse o zaman biz yalnız hale getireceğiz. Göstereceğim soru kalıplarında. Şimdi gelin tek tek soru kalıpları üzerinden gidelim. Şimdi demiş ki aşağıda verilen rampa modellerinin hangisinin eğimi en fazladır diye sormuş. Kareli zemin verirse işimiz kolay arkadaşlar. Bakın sayacağız. bir, iki, üç. bir, şu araları sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki eğimimiz üç bölü sekiz. Dikey bölü yatay. Burası iki saydığımızda burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası da sekiz. Yani bunun eğimi iki bölü sekiz. Şurası bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani burası da beş bölü sekiz oldu.
Şunu bulalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani burası da dört bölü sekiz oldu. Şimdi hepsinin paydası, şu yuvarlak içine alalım eğimleri. Hepsinin paydası aynı olduğu için payı büyük olan daha büyük olacak. Burada cevabımız C seçeneği. Şimdi ikinci soruya bakalım. Eğim e, dikey bölü yataydı. Eğim eşittir. Dikeyimiz kırk, yatayımızın da yüz olduğunu biliyorum. Ne sormuş bize? Eğimini bul. Şuradan birer sıfır gider. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş. Direkt cevabımız iki bölü beş A seçeneği olacak. Yine bu sefer eğimin, e, rampanın eğimini yüzde olarak sormuş bize. Yapalım. Eğim eşittir neydi? Dikey bölü yatay. Yani burada dikeyimizin altmış, yatayımızın da yüz yirmi olduğunu biliyorum. Bakın altmışa böldüm bir, altmışa böldüm iki. bir bölü iki eğim. Yüzde sorduğu için elli ile genişletelim. elli bölü yüz yani yüzde elli cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi bakın bu soruda eğimi yine sormuş bize. Arkadaşlar burada ben mesela şurayı alıyorum. Şu ikisini. Bu aradaki eğimi bulacağım. Şurası iki, burası iki. Eğim eşittir. Dikeyimiz iki, yatayımız iki. Doğrumuz da yine sağ yatık olduğu için iki ikiye böldüm bir. Şimdi sanki şunları yorumlarda yazıyormuşsunuz gibi hemen cevaplayayım. Hocam niye öyle aldınız ki? Mesela ben burayı alsaydım olmaz mıydı? Bu şekilde alsaydım. Veya bir başkası hocam ben buraları alıyorum olmaz mıydı? Arkadaşlar bir doğrunun üzerinde bunu yazacaktınız yorumlara, ben yazmışsınız gibi hemen cevaplayayım size arkadaşlar. Bakın bir doğrunun üzerindeki bütün noktalarda eğim aynıdır. Yani şu noktanın eğimiyle bu noktanın eğimi, bu noktanın eğimi, bu noktanın eğimi aynıdır. Bir doğruda, kareli zemindeki bir doğrunun üzerinde bütün noktalarda eğim aynıdır. Yani dolayısıyla sormuş olacağınız sorunun cevabı burada da alsanız, burada da alsanız eğim aynı gelecek diyelim sevgili arkadaşlar. Bakın bu basit bir soru gibi gelebilir ama L G S'de biraz daha bunun yeni nesile dönüştürülmüş haliyle ilgili bir soru çıktı. Bu beşinci soruyla ilgili. Demiş ki hangi noktalar arasındaki eğim diğerlerinden fazladır? Bulalım. Bakın A, B noktası arasındaki eğimi bulmak için burası iki, bir, iki, üç. Yani A'nın iki bölü üç olduğunu buldum. Şimdi B'ye gelelim. Bakın yatay doğrularda B C arasında eğim sıfırdır. Yatay doğrularda eğim sıfırdı. Dikey doğrularda tanımsız. Şuraya bakalım. Hemen şurada eğimimiz iki bölü bir. Burası iki bölü bir. Şuraya bakalım. Burası da dikeyimiz bir, yatayımız iki. Yani bir bölü iki. E tabii ki bu yarım, bu sıfır virgüllü bir şey. Dolayısıyla iki bölü bir, iki en büyük cevabımız olacak.
Yine koordinat sisteminde verilen doğrunun eğimini bulun demiş. Bir grafik vermiş bize. Bakın bu soruda dikkat edin. Koordinat sistemi varsa eğim bulunurken koordinatın kendi işareti dikkate alınmaz. Yani eğim eşittir. Dikeyimiz altı, yatayımız şöyle altı, yatayımız on iki, altı bölü on iki, bir bölü ikidir. Şimdi hemen bir bölü iki işaretlemeden önce bunun sağa yatık olduğunu da altını çizelim. Eğer aynı durum sola yatık olarak verilseydi önüne eksi işareti koyacaktık. Ama burada sağa yatık olduğu için önüne eksi koymamıza gerek yok. Şimdi demiş ki hangisinin eğimi eksi bir bölü iki? Bakın şunun önündeki eksinin bir anlamı var. Ne demek onun anlamı? Sola yatık olacak demek. Sola yatık olursa o zaman ne olur? Eğimi eksili olur. Şimdi bir kere sağa yatık olan şu aşağıdaki C'yi ve D'yi direkt eleyebiliriz. Çünkü bunların ikisi sağa yatık. Bunların eğimleri pozitif çıkacak. Diğerlerinde dikeyini yatayına bölelim. Yani üç bölü altı olur birincisi. O da eşittir. üçe böldüm. bir bölü iki. Yani A seçeneği cevabımız olur. sekizinci soruya gelelim. E, şekilde verilen doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar bakın hemen eğim eşittir. Dikeyimiz iki, yatayımız beş. Şıklarda iki bölü beşi arıyorsunuz. Yok. A hocam eksi var. Neden? Çünkü bu doğru sola yatık. O yüzden bunun önüne eksi işareti koyacağız. Cevabımız C seçeneği olacak burada. Şimdi demiş ki denkleminin belirttiği doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar denklemlerde eğim bulurken sabit terimi silebiliriz. Ya silebiliriz demeyelim de yokmuş gibi davranabiliriz. Yani bu aslında şöyle bir şeymiş gibi düşünebiliriz. Y yalnızken x'in önündeki eğimdi. Dolayısıyla eğimimiz beş olur burada. Demiş ki bunun eğimini bulun. Yine sabit terim yokmuş gibi davranalım. Y'yi yalnız bırakmak için şu beş x'i diğer tarafa aldığımızda iki y eşittir eksi beş x olur. Bunu ikiye, bunu da ikiye bölersek bunlar gider. Y eşittir. Y eşittir eksi beş x bölü iki olur. Bakın x'i görmeden önündeki katsayı eksi beş bölü iki, cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi bakalım bir diğerine, doğrunun eğimini bulun. Yine sabit terimi sildim. Niye siliyorum? Çünkü sabit terim eğim bulurken bizim ilgilendiğimiz bir kısım değil. O yüzden o yokmuş gibi hareket edeceğim. Şu x'li olan ifadeyi de diğer tarafa alalım. Yani iki y eşittir. Şuradan yazayım. iki y eşittir altı bölü beş x oldu burası. Şimdi her tarafı ikiye böleceğim. Burayı da ikiye böleceğim. altı bölü beşi aynen yazalım.
iki bölü biri de ters çevirelim. bir bölü iki diye. Burası üç oldu. Yani y eşittir. Bunlar sadeleşti. Bu bölüm işlemini yapınca da üç x bölü beş oldu. Bakın burada üç kaldı. Burada da beş kaldı. Şimdi eğimimiz ne olacak? X'in önündeki sayı üç bölü beş. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Denklemi y eşittir sekiz olan doğrunun y eksenini kestiği noktadan hemen bir grafik çizerek bunu görmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir grafiğimizi çizelim. Şurası y ekseni, burası x ekseni. Y'yi sekizde kesen doğru y ekseninde sekiz şurasıdır. Yani buna sekiz dedim. Ee, kestiği noktadan eğimi iki olan başka bir doğru geçmektedir. Yani şu sekizin geçtiği noktadan eğimi iki olan bir doğru geçireceğiz. Şimdi bakın çok dikkat edelim. Hatta farklı bir renk alayım burada. Şimdi eğimi iki demek pozitif iki dediği için bir kere doğru nereye doğru yatık olacak? Sağa doğru. Çünkü pozitif doğruların eğimi, e, sağa doğru yatıktı. Şimdi bakın ben böyle çizersem olmaz. Neden? Çünkü bu kırmızı doğru sola yatık olduğu için bu şekilde çizmeyeceğiz bunu. Sildim. Ben nasıl çizeceğim peki bunu? Şu şekilde çizeceğim. Bakın işte bu doğru böyle olmalı. Niye? Çünkü sağ yatık, sağ elimize doğru. Bakın dikeyimiz sekiz. Eğimin iki çıkabilmesi için yatayımızın dört olması lazım. Ama bu x ekseninin sol tarafında yer aldığı için bu uzunluk eksi dört olur. Yani cevabımız pardon eksi dört olacak. A seçeneği cevabımız olur. Peki gelelim şimdi bir diğerine. Bakın bu soru tipinde de şunu göreceğiz. Yukarıda verilen doğrulardan kaç tanesinin eğimi negatiftir demiş. Negatif olması demek sola yatık doğrular demek. Hemen sola yatık olanları bulalım. Bakın bu bir sola yatık doğru. Bu sağa yatık olduğu için olmaz. Bu sola yatık, bu da sağa yatık olduğu için olmaz. Yani iki tanesi. Bu doğrunun eğimini bulurken sabitlerim yokmuş gibi düşünelim. Y yalnız olduğu için x'in önündeki katsayı eğimdir. Yani cevabımız iki olacak. Bir diğerine bakalım. Doğrularından hangisinin eğimi üç bölü beştir? Şimdi bakın sırayla gidelim. Sabit terimi yokmuş gibi düşünüyorum. Y'yi yalnız bırakmak için üçe böldüm. Hatta şöyle alayım. üç y eşittir beş x oldu. üçe böldüm, üçe böldüm. Bunlar giderse y eşittir beş x bölü üç oldu. Bakın eğim beş bölü üç, bu olmaz. Hemen sabit terimi yokmuş gibi düşünüyorum. X'i diğer tarafa aldım. beş y eşittir üç x oldu. Her tarafı beşe. Burayı da beşe böldüğümüzde üç bölü beş eğimimiz oldu. Yani cevabımız B seçeneği olacak burada.
Şimdi demiş ki yukarıdaki doğrunun eğimi eksi iki bölü üçtür. Bakın eksi olmasının, yani şuradaki eksinin mantığı şudur. Sola yatık olduğu için. Bakın hemen diyeceksiniz ki hocam yani eksili ise o zaman bu koordinat sistemini şu noktada eksiden kesmesi gerekecekti. Burada bir hata mı var? Hayır. Biliyorsunuz koordinat sisteminde kendi işaretleri kullanılmıyor eğim bulunurken. O yüzden bunun önündeki eksi işareti aslında bu doğrunun sadece sola yatık olduğu ile ilgili yorum yapılabilir. Bunun dışında bir şey değil. Peki eğim üç bölü iki olduğuna göre, iki bölü üç olduğuna göre şu nokta ne olacak? Bakın burayı x'i dörtteki, hayır x'i burada altıda kesmiş. Yanlış zaten. Y'yi kesmesi lazım. X'i sıfır, bakın eksi iki demiş. Zaten burası eksili değer alamaz ki. X'i bakın x'i ikide kesti demiş. Yani burada x'i altıda kestiğini zaten biliyorum. O yüzden şu noktanın koordinatını bir bulalım. Bakın x'i sıfır iken y'si dört olacak. Yani şurası dört, burası altı iken dördü altıya bölelim. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç. Evet, iki bölü üç olduğu için B seçeneği diyebiliriz. Şöyle gelelim bir diğer soruya arkadaşlar. Mesela bakalım altıncı sorunun bize bu burada bazen koordinatta noktaları verip sorabilir. Diyor ki aşağıdaki verilen koordinat düzleminde P, R, S, T noktaları işaretlenmiştir. Evet, buna göre hangi iki noktadan geçenin eğimi bir bölü üç olur? Deneyelim mesela R ve T'yi de bir kere arkadaşlar R ve T'yi çizdiğinizde ne görüyorsunuz? Hocam sola yatık, yani eksi olması lazımdı. Hadi güle güle bunu gönderdik, bu değil. Temizleyelim e, grafiğimizi. Şimdi diğerine bakalım. R ve S'ye bakalım. Yine R ve S bakın sola yatık bir kere. Bunun eğimi negatif olmalıydı. O yüzden yanlış. Şimdi P ve T'ye bakalım. Evet, bu sağa yatık olur ama bir bölü üç mü ona bakacağız şimdi. Şu şekilde bunu çizersek. Burası iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani iki bölü altı sadeleştirirsek bir bölü üç. Yani cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. Şimdi bir de şu soru tipine bakalım arkadaşlar. Yani iki tane koordinat verirse buradan geçen doğrunun eğimini nasıl bulacağız? E, bunun bir kuralı var. E, kuralını anlat. İsterseniz önce kuralını yazalım. E, y iki eksi y bir, x iki eksi x bir. Kural bu. Yani önce y iki ne demek? Bunun x'ine x bir, y'sine y bir, şuraya y bir. Bunun x'ine x iki, buna bir dediğimiz için bunun da y'sine y iki dersek ikincinin y'sinden birinciyi çıkartırız. Yani beşten dördü çıkardım bölü. İkincinin x'inden birincinin x'ini çıkartırız. Yani bu eksi ikiyi çıkardım. Burası bir bölü bir bölü eksi eksi artı bir bölü üç olur. Yani cevabımız C seçeneği olur burada. İsterseniz diğer yoldan da yapayım. Bakın koordinata yerleştirerek yapacağız burada da.
Şu şekilde koordinata şu A'nın koordinatlarını, B'nin koordinatlarını yazıp yapacağız. Hadi bunu da siz tamamlayın arkadaşlar. Şimdi bakın bir de şöyle yazılı tadında sorularla, eğer yazınız varsa bu ders sizin için gerçekten çok güzel olacak. Hem yazılıda çıkabilecek soruları hem de eğimle ilgili en başından beri anlattıklarımızın böyle tek tek üstünden geçelim. Şimdi bu rampaların eğimlerinin yüzdelik değerlerini bulun demiş bize. E, bulalım önce. Eğim eşittir birinci rampada iki yüz elli bölü beş yüzdür burası. Bakın iki yüz elliye böldüğümde her birini bir bölü iki olur. Bunu da elli ile çarparsam elli bölü yüzden yani yüzde elli olur A'nın cevabı. Peki diğerine bakalım. Bakın eğim eşittir burada kırk beş bölü altmış. kırk beşe böldüm üç, kırk beşe böldüm dört. üç bölü dördü yüzde yapmak için paydasını yirmi beş ile genişletirsem yetmiş beş bölü yüz, yani burası da yüzde yetmiş beş olacak. Diğerine bakalım. altmış bölü yetmiş beş. Yine on beşe böleyim dört, on beşe böleyim beş. Yani burası dört bölü beş. Şimdi bunu yirmi ile çarparsam seksen bölü yüz, yani yüzde seksen olur cevabımız. Bakın bu virgüllü sayılar önemli. Yani şu açıdan önemli. Kafa karıştıran sorular olabiliyor bunlar. Dikkat edin. Bakın bunu bir virgül sağa kaydırırsam bir sıfır koyarım. kırk bölü yüz yirmi beş olur. Şimdi bunu sekiz ile çarparsak, şurayı sekiz ile genişletelim. sekiz ile kırkı çarptığımızda üç yüz yirmi bölü sekiz ile yüz yirmi beşi çarptığımızda bin. Bunlar birbirini götürürse otuz iki bölü yüz olur. Yani cevabımız da yüzde otuz iki olur bu soruda. Bakın burada yine bir virgüllü sayı var. sıfır virgül iki dikeyimiz, sıfır virgül beş yatayımız olur. İkisini de virgülden kurtarmak için on ile çarptığımızda iki bölü beş olur. Bunu yüzde yapmak için yirmi ile çarparsam kırk bölü yüz olur. Burada da cevabımız yüzde kırk olacak diyoruz. Şimdi bakın denklemi verilen doğrunun eğimini bulurken bir daha hatırlatalım. Biraz önce derste çokça söyledim. Sıkılmayın lütfen. Çünkü biliyorsunuz insan zihni e, hafızayı beşer nisyan ile malüldür derler. Yani insan beyni böyle unutmakla mükelleftir. Sürekli unutabilir. O yüzden tekrar tekrar anlatıyoruz. Bu dersteki amacımız da bu. O yüzden tekrar tekrar bazı şeyleri söylüyor olacağım. Bakın y yalnızken eğim neye eşittir? X'in önündeki sayıya eşittir. Şimdi B'ye gelelim. Yine sabit terimi görmezden gelerek yaparsak y yalnız oldu. X'in önündeki sayı üçtür. Bakın sabit terimi yokmuş gibi davranıp çözmezseniz ne olur? Gene aynı şey çıkar. Sadece o sabit terim orada durduğu için bir bölme işlemi yapıp y'yi yalnız bırakma işlemi yaparken kafanızı karıştırabilir orası. O yüzden e, görmezden gelmeniz işinizi kolaylaştırır.
Ee, yine burayı y'yi yalnız bırakmak için ikiye bölersem y eşittir. Burayı da ikiye böleceğim. Yani üç x bölü iki olur. X'in önündeki eğimdi. Yani burada eğimimiz üç bölü iki olacak. Yine sabit terim yokmuş gibi düşünelim. X'i diğer tarafa aldığımızda üç y eşittir eksi altı x'ten. Her tarafı üçe bölersem y eşittir eksi iki x olur. Burada da x'in önündeki sayı eğim olduğu için eğim eşittir eksi iki diyeceğiz. Yine sabit terim yokmuş gibi düşünelim. Y'yi yalnız bırakmak için eksiden de kurtulmak için diğer tarafa alırsam üç y eşittir iki x olur. Her tarafı üçe böldüm, üçe böldüm. Y eşittir iki x bölü üç olur. Tabii ki de x'in önündeki sayı eğim olacağı için eğim eşittir burada iki bölü üç olur. Bir diğerine bakalım. Sabit terimli işimiz yok. Y'yi yalnız bırakmak için x'i diğer tarafa alırsak eksi iki x oldu. Şimdi x'in y'nin önündeki üçe her tarafı böldüğümüzde y eşittir eksi iki x bölü üç olur. X'in önündeki sayı eksi iki bölü üç olduğu için burada da eğimimiz eksi iki bölü üç olacak. Şimdi bakın yine y'yi yalnız bırakmak için üçe böldüm, üçe böldüm. Bunlar giderse y eşittir iki x bölü üç olur. Yine x'in önündeki sayıyı alacağız eğim olarak iki bölü üç olur. Şimdi eksi ikiyi diğer tarafa aldım. Y eşittir altı oldu. Bakın bunu çizmek istiyorum. Koordinat sisteminde y'den geçen şurası altı böyle bir doğrumuz var. Bakın y eksenini kesip geçti. O zaman bu neydi? Yatay bir doğru. Eğimimiz neye eşit olacak? Sıfıra. Dikey doğrularda eğim tanımsızdı. Şimdi bunu sildim. Y yalnız olması için üçe böldüm, üçe böldüm. Yani y eşittir. Bunlar sadeleşir. iki x bölü üç olur. Yine bunun önündeki sayı eğim olacağı için eğim eşittir iki bölü üç olur. Şimdi eksi ikiyi diğer tarafa aldığımızda x eşittir beş olur. Bunu da çizelim. Bir koordinat sisteminde x eksenini nerede kesiyormuş? beşte kesiyor. Şöyle bir doğrumuz bu. X eksenini beşte kesmesi, kesmesi dikey demektir. Eğim tanımsız diyeceğiz burada. Dikey doğruların eğimi tanımsızdır diyeceğiz burada. Şimdi bir diğerine bakalım. Eğimlerinin işaretlerini yazınız demiş bize. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, bu sağa yatık olduğu için bunun eğiminin işareti eksi olacak. Bu sola yatık bir doğru olduğu için, pardon, sağa yatık olan doğrunun eğimi artıdır. Bu sola yatık doğru olduğu için bunun eğimi de eksi olacak. Sadece doğruların eğimlerinin işaretlerini yazın dediği için soru bize direkt işaretlerini yazmamız yeterli.
Şimdi diyor ki bu denklemin eğimi buysa sabit terimi sildim. Şu y'yi yalnız bırakmak için diğer tarafa alırsam eşittir artı a y olur. Şimdi y yalnız olsun diye her tarafı a'ya bölersem bunlar gider. Y eşittir dört x bölü a oldu burası. Eğim neydi burada? Eğim x'in önündeki katsayıydı. Yani eğim eşittir dört bölü a. İşte bu dört bölü a bir bölü iki eşit olduğunu verdiği için eşittir bir bölü iki diyeceğim. Burada içler dışlar yapalım. dört ile ikiyi çarptım. sekiz eşittir a'dan diyeceğiz burada cevabımızı. Şimdi bakalım buna. D bir doğrusunun eğimi dört olduğuna göre A B C üçgeninin alanını bulunuz. Bakın şuradaki mini tamam. Şimdi buranın alanı on altı ise dikeyi dört, yatayı da dört olacak. Şimdi eğimimiz dört ise şu uzunluğumuzun bir olması lazım. Yani şu E noktası eksi beş olacak. Çünkü şuraya kadar dört yani eksi dörttü. Şurası bir birim, dikeyi dört, yatayı bir olduğunda dört bölü birden eğim dört gelir. Bu bir. İkinci bakın bu bir doğru. Biraz önce de söylemiştim. Aynı doğru üzerinde şuradaki eğimle şurada bulacağınız eğim birbirinin aynısıdır. Aynı doğru üzerinde eğim değişmez. Şuradaki eğim de yine şu yukarıdaki A B C üçgenindeki eğim de yine aşağıdaki gibi dört gelmesi lazım. Peki ben neyi biliyorum? Şurasının dört olduğunu biliyorum. E, o zaman eğiminin dört gelmesi için şurasının ne olması gerektiğini bir düşünelim bakalım. Bir sayıyı dörde böldüğümüzde eğimi dört gelmesi gerekiyor. Ne yapacağız peki burada? Evet. Yine bakın burası dört olduğunu biliyorum. O zaman buranın on altı olması lazım ki eğimimizin dört çıksın. on altı bölü dört oldu burası. Bunları sadeleştirdiğimizde dört olur. Üçgenin alanı dediği için bakın şu üçgeni minnacık haliyle bir çizelim şuraya. Bakın burası on altı, burası dört. Şimdi bunun alanını sorduğu için on altı çarpı dört bölü ikiden bunlar sadeleşirse sekiz, sekiz kere dördün de otuz iki olur. Sonucumuz burada. Evet, bize sorduğu şey zaten üçgenin alanı olduğu için alanımız otuz iki olur burada. Evet sevgili arkadaşlar, bugün eğim konusunu enine boyuna inceledik. Çözdüğümüz sorular aslında sizin, e, hem yeni nesil sorularda hem kazanım sorularında hem de konuyu tekrar etmek için ya da anlamak için kullanacağınız sorularda karşınıza çıkabilecek soru tipleriydi. Bütün konuyu baştan sona tekrar ettik. Her derste olduğu gibi şunu hatırlatarak bugünü tamamlayalım. Bizi takip etmiyorsanız hemen bizim, e, YouTube kanalımızı takibe alınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın.